Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yudahhirukum tathira. Sadakallahul azim ve bellagna rasulul kerim ve nahnu ala zalike mineşşahidin. Bu ayetin altında yürüyeceğiz inşallah. Rabbimiz Ehli Beyt'in değer ve kıymetini Kur'an'a bu ayetle yazdı. Onlar ki her türlü riçten, kirden, günahtan, çirkinlikten Allah tarafından korunmuş, Allah tarafından böyle olması arzulanmış bir nesil. Kur'an o neslin içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kerime zevceleri olan annelerimizin olduğunu söyler. Tefsirler bu konuda bize birçok bilgiyi verir. Ama biz o neslin içerisine yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanıyla Fatma'nın evlatları diyeceğimiz, Ali'nin evlatları değil, Fatma'nın evlatları diyeceğimiz o kutlu neslin girdiğini biliyoruz. İmam Zeynel Abidin, şöyle doğumundan itibaren başlayacağım ama sizi doğumundan tam yirmi iki sene öncesine götüreceğim. O dönemin Bedri diye adlandırılan, Bedir Gazvesi diye adlandırılan Kadisiye Savaşı'na, Hicretin on beşinci yılına.
Kadisiye ile İmam Zeynel Abidin'in ne işi var? Çok önemli bir işi var. İşi olmazsa niye oradan başlatalım? Ne olduğuna geleceğiz. Ancak dikkatlerinizi bir noktada yine yoğunlaştıracağım. Bugün Ehli Beyt'e muhabbet ile öne çıkan Şiilik, Şia ya da adı başka olsa da bu konuda, bu kanalda yürüyen bazı mezheplerin ana kaynağı malumunuz İran ve Irak coğrafyasıdır. Kadisiye Savaşı dediğimiz o savaş Sasanilerle, o zamanki İranlıların imparatorluğu olan Sasanilerle oldu ve o savaş Hazreti Ömer zamanında oldu. Hazreti Ömer Sad bin Ebi Vakkas komutasında çok büyük bir orduyu, sayılar ihtilaflı ama düşünün on binden başlar yetmiş bine kadar sayı verilir. İslam ordularının sayısını söylüyorum. Bütün o günkü cephelerde olan İslam askerlerinin hepsi varlık ve yokluk savaşı olan Kadisiye'nin meydanında topladılar. Eğer o gün Pers İmparatorluğu'yla Sasani İmparatorluğu'yla o savaş yenilgi ile neticelenseydi belki bugün biz o coğrafyanın büyük bir bölümünde İslam adına bir şeyi göremeyecektik. En azından o kadar erken dönemde göremeyecektik. Hal böyle olunca Hazreti Ömer o savaşa çok büyük bir değer atfetti ve cephelerde olan bütün askerleri Kadisiye'de toplayarak o sayıya ulaştırdı. O sayıya ulaşınca da dönemin Sasani imparatoru olan üçüncü Yezdicerd ile birlikte o savaş başladı. O gün Sasani İmparatorluğu'nun başında üçüncü Yezdicerd var. Ordularının genel komutanı ise biz Zaloğlu Rüstem deriz ya, Rüstem-i Zal diye bilinen efsanevi komutan var. Sad bin Ebi Vakkas İslam'ın bir evladıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan öğrenmiştir birçok hakikati. İslam'ın cihat anlayışını o mektepten öğrenen birisi olarak derdi toprak fethi değil, derdi gönül fethi olduğu için savaş olmasın öncesinde elçiler gidip gelme adına bir gayrete girmiştir. Biliyorsunuz birçok elçi gitti geldi ama tarih Rebi İbni Amr'ın sözlerini hiç unuttu mu, unutmadı, unutturmadı da. Çünkü Rebi İbni Amr tarihe İslam'ın cihat anlayışının ne olduğunu haykıran o sözleriyle yazıldı. Küçümsemek için değil haşa, bir sahabiyi küçümser miyiz? Küçümsersek Allah bizim canımızı alsın da dilimizden öyle bir şey çıkmasın. Ama bir hakikati ifade etmek için söyleyeyim. Cahiliye döneminde deve çobanı olan ve hiçbir İlim adına bir seviyesi olmayan o insan Kur'an'ın elmas kılıcıyla tanışıp nübüvvetin medresesinde yetişince kimseden bu manada özel bir ders almadan, özel bir bilgi almadan Rüstem-i Zal'ın karşısına geçtiği zaman sırtında yamalı bir cübbe, elinde paslı bir kılıç ne demişti? Rüstem-i Zal sordu ona, neye geldiniz buraya? Söz şu: biz sizi kula kul olmaktan kurtarıp Allah'a kul etmeye geldik. Biz sizi dinlerin sömürüsünden kurtarıp İslam'ın rahmetine kavuşturmak için geldik. Biz sizi dünyanın darlığından kurtarıp cennetin genişliğine kavuşturmaya geldik. Hiçbir zaman tarih unutmadı bu sözü, unutmayacak da. Rebi İbni Amr'ın dilinden İslam'ın cihat anlayışı böyle haykırılıyordu. Netice olmadı. Numan İbni Mukarrin isimli sahabi efendimizi on dört kişilik bir heyetle Sad bin Ebi Vakkas bu sefer Sasani devletinin kralı olan üçüncü Yezdicerd'e gönderdi. Yine netice olmadı. Ve fillerle donanmış Sasani ordusu Kadisiye'nin meydanında Müslümanlarla karşılaştı. Müslümanların sayısı on bin ile yetmiş bin arasında verilir ya, Sasani ordusunun sayısı ise yetmiş binin dört katının üzerinden verilir. Yani iki yüz seksen bin iki yüz doksan bin kişiden bahsedilir. Böyle bir ordu müthiş bir donanıma sahip, İşin bidayetinde İslam ordusunu darmadağın etti. Ama sonra Allah'ın bir ikramıyla Müslümanlar o kadar az sayıda olmasına rağmen Sad bin Ebi Vakkas'ın, Ebu Mihcen Es-Sekafi'nin, Bera İbni Malik'in, Halid İbni Velid'in ve daha onlarca sahabinin gayretiyle büyük bir zaferle çıktılar o savaştan. Ve netice itibariyle develer dolusu yükler, ganimetler halinde gönderildi Medine'ye Halife Hazreti Ömer'e ve binlerce esir. İslam'ın o şanlı tarihinin o zamanki başkanı olan Halife Hazreti Ömer ganimetleri pay etti. Esirlerden bir miktarını da pay etti. Esirler içerisinde üçüncü Yezdicerd'in üç tane kızı var. Kralın kızları bunlar. Kralın kızlarını da pay edecek İslam askerleri içerisinde oradan bir ses yükseliyor. Dur ey emir el müminin. Onlar sıradan esirler değil. Onlar kralın kızları. Biz halkın içerisinde saygınlıkları olanların saygınlıklarının korunmasını Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan öğrendik. Öyleyse eğer o kralın kızlarının da saygınlıkları korunmalı.
Bu sesin sahibi kimdir? Hazreti Ali'dir. Şimdi İranlılar sevmesin de Hazreti Ali'yi kim sevsin? Ama İranlılar Hazreti Ömer'i de sevsin. Hazreti Ömer ne dedi o zaman? Hasan'ın babası dedi, doğru söyledin. Evet, onlar senin dediğin gibi pay edilmeliler. Peki görüşün ne dedi? Görüşüm şu: bir değer biçelim onlara, o değeri veren alsın. Yani onlar sıradan bir esir muamelesi görmesinler. Belli belirlenmiş bir bedel karşılığında o bedeli ödeyerek alan alsın ki kendi tebaasının yanında da itibarları korunsun. Hazreti Ömer kabul etti bu fikri. Hazreti Ali dedi ki iki tanesini ben alıyorum. Hazreti Ömer dedi ki belli et bedelini, o bedel üzerinden birini de ben alıyorum. O kızlardan bir tanesini Hazreti Ömer aldı, iki tanesini de Hazreti Ali aldı. Hazreti Ömer aldığı o kızlardan birini oğlu Abdullah İbni Ömer'e verdi. Ve Abdullah İbni Ömer bir müddet sonra o hanımla evlendi. O hanımdan Salim isimli bir oğlu oldu. Salim İbni Abdullah, gidin araştırın kim olduğunu göreceksiniz. Aynen babası gibi alim, fakih, abid bir zat. O nesilden Hazreti Ömer'in torunu olarak hanımı, şey annesi İranlı bir kadın olarak o nesil öylece devam etti. Hazreti Ali aldığı o iki kızdan birini kendi oğulluğu olan Muhammed İbni Ebu Bekir'e verdi. Hazreti Ebu Bekir'in oğluydu Muhammed ama Hazreti Ebu Bekir vefat edince Muhammed'in annesi Esma binti Ümeys'le Hazreti Ali evlenmişti. Evlenince Muhammed daha küçük, o yaşlarda Hazreti Ali'nin terbiyesine giriyor. Hazreti Ali'nin oğlu olarak büyüyor ve çoğu insan onu Ebu Bekir'in oğlu olduğunu bilmez. Ali'ye nispet ederlerdi ama Hazreti Ali ve o sahabiler, o çağda yaşayanlar bilirlerdi ki o Hazreti Ebu Bekir'in oğludur. O kızlardan birini Muhammed İbni Ebu Bekir'e verdi. Ondan da Kasım isimli bir oğlu oldu. Kasım İbni Muhammed, bu ismi bir yere yazın. O isimle ileride işimiz var. Özellikle Cafer-i Sadık dersinde Kasım İbni Muhammed ismi Cafer-i Sadık'ın kayınbabası olarak bize lazım olacak. Başka yerlerde de bizim onun, o isimle işimiz var. O kızlardan üçüncüsü adı Şehrubani binti Yezdicert.
Onu da yaşı daha küçük Hazreti Hüseyin'in, o günler on iki yaşında, kız da ufak daha, belli bir süre Hazreti Ali yanında tuttuktan sonra Hazreti Hüseyin'le evlendirdi. Ve o evlilikten Ali İbni Hüseyin oldu. Yani İmam Zeynel Abidin. Kadisiye ile niçin işimiz varmış anladık, anladınız değil mi? Orada bir bağ başladı ve o günden itibaren Farslılar Ehli Beyt'e ne nazarıyla baktılar? Dayıları. Ve o başlayan bağ sonra da devam etti. Şimdi biz Ehli Beyt imamlarını işledikçe dayı yeğen ilişkisinin Farslılarla nasıl yürüdüğünü göreceğiz. Tarihi anlamda bu bilgiyi bildiğimiz zaman Fars topraklarında neden Ehli Beyt muhabbeti daha iyi anlaşılacak. Böyle tarihi bir zemini var işin, kendiliğinden olmuş bir şey değil bu. Bu bilgiyi bildiğimiz zaman meseleyi daha iyi anlayacağız. İşte İmam Zeynel Abidin'in annesinin böyle bir olay üzerine ortaya çıktığını söylemiş olduk. Şimdi tekrardan biz geçelim İmam Zeynel Abidin'in doğumunun üzerinden bu meseleyi ve onun tarih, hayatını anlamaya çalışalım. Doğumu ihtilaflı olsa da tarihi olarak ama en doğru olanı ya da kabul göreni beş Şaban Hicri otuz sekiz, miladi olarak da altı Ocak altı yüz elli dokuz olduğudur. otuz sekiz Hicri yılını doğum tarihi olarak belirlersek şunu söylemiş oluyoruz aslında. Demek ki İmam Zeynel Abidin iki yıl Hazreti Ali'nin yanında kalmış. Medine'de doğmuş, bir müddet sonra Kufe'ye gitmiş. Kufe'de dedesi Hazreti Ali ile kısa da olsa bir birlikteliği var. Ama Hazreti Ali'nin şehit edildiğinden sonra Hazreti Hasan'ın yanında görüyoruz biz İmam Zeynel Abidin'i, asıl ismiyle Ali İbni Hüseyin'i. Hayatını biz işlediğimiz zaman göreceksiniz. Babası Hüseyin'den ziyade amcası Hasan'a benzer ahlak itibariyle. O da biraz Hazreti Hasan'ın yanındaki o on yıllık süreç içerisinden kaynaklandığı söylenir. Hazreti Hasan hanımı tarafından zehirlenip şehit edildiği zaman İmam Zeynel Abidin'in yaşı on iki idi. Hazreti Hasan şehit edildikten sonra da İmam Zeynel Abidin artık hep babasının yanındadır. Babası Hazreti Hüseyin özel olarak onunla ilgilenir. Talim ve terbiyesi adına çok önemli bir biçimde onun üzerine titrer ve gerçekten onun Hazreti Hüseyin'in yanında çocukluktan başlayarak çok farklı bir biçimde yetiştirildiğine şahit oluruz. Kerbela'ya tarihler yaslandığı zaman Hicri altmış birde İmam Zeynel Abidin kaç yaşındadır? yirmi üç yaşında bir delikanlıdır.
Geçen dönem anlattım size. Bir daha anlatıp da yüreklerinizi dağlamak istemem. Yüreğim de dağlanmasın derim. Onun için biraz özet geçeceğim Kerbela'da İmam Zeynel Abidin'i, eğer tutabilirsem kendimi. yirmi üç yaşında İmam Zeynel Abidin Kerbela'da Ehli Beyt'in bütün fertleriyle beraber bulundu. Ve o gün o meydanda biliyorsunuz yetmiş iki tane Ehli Beyt mensubu şehit edildi. O yetmiş iki insanın yirmi üçü direkt Ehli Beyt'tendi. Hazreti Ali'nin iki oğlu Aliül Ekber ve Abdullah isimli iki üç yaşındaki çocuğu. Hazreti Ali'nin diğer hanımlarından olan çocukları, Müslim'in çocukları, Akil'in çocukları, Cafer ile Hazreti Zeynep'in çocukları, tam yirmi üç fidan, yirmi üç Ehli Beyt mensubu. Peki o gün o meydanda, o çadırların içerisinde iki üç yaşındaki Abdullah'ı bile öldürmekten geri durmayan o gözü dönmüş adamlar yirmi üç yaşındaki bir delikanlı olan İmam Zeynel Abidin'i niye sağ bıraktılar? Niye bıraktılar? Koruyan korudu. Allah korudu. O soy devam edecekti. O soy sadece İmam Zeynel Abidin'le devam edecekti. Orada kurtulan, erkek olarak kurtulan iki kişi var. Hazreti Hüseyin'in Ömer isminde bir oğlu, dört yaşlarında o zaman, sonra vefat ediyor zaten. yirmi üç yaşında Ali İbni Hüseyin. Onun dışında kadınlar ve diğer cariyeler. Onlar İmam Zeynel Abidin'i de öldürmek için seferber oldular. İmam Zeynel Abidin hasta, ateşler içerisinde yanıyordu. Halası Zeynep başucundaydı. Gitmek istiyor, kalkmak istiyor ama o gün Allah hastalık vesilesiyle onu çadırda durduruyor. Ne kadar istiyorsa halası Zeynep bırakmıyor. Kerbela'da olay hadise bittikten sonra gözü dönmüş zalimler İmam Zeynel Abidin'i görür görmez kılıçlarını çekiyorlar. Hüseyin'in soyundan hiç kimse kalmayacak diye İmam Zeynel Abidin'in önüne yürüdükleri zaman Hazreti Hüseyin'i katleden ordunun komutanı olan Ömer İbni Sad orada ortaya atılıyor. Durun diyor, hasta birini öldürmek bize yakışmaz. Ömer İbni Sad'a o sözü söylettiren Rabbul Alemin olan Allah'tır. Allah peygamberin ebter olmadığını aleme ispat edecek, koruyan koruyacak.
Firavun'un sarayında Musa'yı yetiştiren Kerbela'nın meydanında İmam Zeynel Abidin'i koruyacak. İbn Ziyad'ın huzurunda İmam Zeynel Abidin'i koruyacak. Yezid'in huzurunda İmam Zeynel Abidin'i koruyacak. O nesli Muhammediye oradan devam edeceği için o korunacak. Korundu. Ömer İbni Sad bırakmadı. Ne kadar bazı Kufeliler hayır öldürelim diye seferber oldularsa da ona muvaffak olamadılar. Köleler ve esirler gibi İbn Ziyad'ın huzuruna getirildi Basra'ya. İbn Ziyad şöyle bir baktı ona. Kimsin dedi sen? Ben Hüseyin'in oğlu Ali'yim dedi. Allah Hüseyin'i ve oğlu Ali'yi öldürmedi mi dedi. Söze dikkat edin. Allah Hüseyin'i ve oğlu Ali'yi öldürmedi mi dedi. İmam Zeynel Abidin yirmi üç yaşında ama nebevi veraset ile yetişmiş bir yiğit. Söz şu: Allah değil halk öldürdü. Allah'a fatura etme. Allah değil halk öldürdü. Onlar babam Hüseyin'i ve abim Ali'yi öldürdüler. Ben ise Ali'ül Asgar'ım dedi. Küçük Ali.